Selam. Bugün Lord of the Rings Funko'larından bin beş yüz yetmiş dokuz numaralı Pop Movies Funko'sunu inceleyeceğiz. Treebeard, Merry and Pippin. Kutumuz kalın kutu yine. Kalın kutuları saklaması çok daha rahat oluyor. Daha önce bir Treebeard daha çıkartmışlardı. Bu güncel yeni versiyonu. Treebeard'ın tamamıyla detayları ve boyu aynı. Merry ile Pippi normal Funko boyundan küçük. Bu Pocket Pop'larla aynı boyutlarda. Detayları yine aynı. Yani belki Merry ile Pippin bir tık daha büyük olabilirdi ama bu şekilde de çok hoş duruyor. Tatlı bir pop.